Adıyaman'ın Besni ilçesine bağlı Çakırhöyük beldesinde çöken çatının altında kalarak hayatını kaybeden on altı yaşındaki Aysel Çolak toprağa verildi. Önceki gün Çakırhöyük beldesi Köprübaşı mahallesinde hayvanları yemlerken çatının çökmesi sonucu Ramazan Çolak ve kızı Ayşe Çolak ile altmış küçükbaş hayvan çöken çatının altında kalmış. Aysel Çolak hayatını kaybetmişti.
İşte gençliğinize güvenmeyin, çocukluğunuza güvenmeyin. Bu kardeşimiz hakkında ne diyorsunuz? Dünya ve ahirete taalluk etmiş, dünya ve ahirete taalluk etmiş haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Ettim Allah rızası için cen- cenaze namazını kılmaya, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Hayatını kaybeden Aysel Çolak'ın cenazesi Besni Devlet Hastanesi morgundan alınarak bugün Çakırhöyük beldesine getirildi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Vali Mahmut Çuhadar, Kaymakam Nazlı Demir, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Merkez İlçe Başkanı İsmail Sümer ve çok sayıda kişi düzenlenen cenaze namazına katıldı. Vali Mahmut Çuhadar olayda yaralanan baba Ramazan Çolak'a ve ailesine başsağlığı dileklerinde bulundu.
Şey Rabbim sabrını verecek.
Öğle namazının ardından kılınan cenaze namazına müteakip Aysel Çolak'ın cenazesi toprağa verildi.
O gün.